Doğa Koleji, Türkiye'deki özel okullar ve devlet okullarına baktığınız zaman Türkiye'de en çok Avrupa Birliği projesini yürüten okul. Ee, şu anda ilköğretim, anaokulu ve liseyi de birbirine kattığımız ve birleştirdiğimiz zaman Doğa Okullarında devam eden altı tane proje var. Her proje farklı farklı ülkelerle gerçekleştiriliyor ve bir projenin üç tane ortağı olması gerektiğini düşünürseniz şu anda on sekiz, bazı projelerimizin de dört ortağı var, yirmi bir ülkeyle ortak çalışma yapıyoruz. Bu ülkelerden iki tanesi kardeş okul projemizin altında bizimle iletişim kuruyorlar. yirmi bir ülkeyi sayacak olursak İngiltere, Fransa, Almanya, Danimarka, İsveç sadece bunlardan bazıları. Yürüttüğümüz her projenin bize katmış olduğu değer gerçekten çok farklı. Çünkü sadece okul olarak bize değer katmıyor. Bu ülkenin Avrupa Birliği'ne girme çabalarında ülke olarak da bir misyonu sahiplendiğimizin bilinciyle bunu hareket ettirmeye çalışıyoruz. Sahip olduğumuz altı projeden üçünü bu sene iki bin sekiz iki bin yedi iki bin sekiz eğitim öğretim yılının sonunda tamamlamış olacağız. Devam eden diğer üç projemiz de önümüzdeki sen-, sene sonuçlanacaklar. Bu projelerden özellikle Beykoz Doğa'nın yürütmüş olduğu İngiltere, Polonya ve Türkiye ortaklığı Citizenship Across Europe projesi ise, e, Doğa Okulları'nın açılışında almış olduğu ve bu sene sonuçlandıracağı ilk proje olması açısından bizler için çok önemli. Ve bizim eğitim felsefemizle gerçekten çok bütünleşen bir projeydi. Çocukların ileride kendi ayakları üzerinde duran bireyler olabilmesi için sosyal aktivitelerin, sosyal projelerin onlara kattığı değerleri şekillendiren bir projeydi. E, bu projenin başında üç ülke tek masaya oturduk ve hep beraber üç sene boyunca hangi aktivitelerle, hangi sosyal çalışmalarla bu projeyi şekillendireceğimize karar verdiğimizde doğanın gerçekten çok doğru bir yolda ilerlemiş olduğunu fark ettik. Çünkü bizim, e, kullanmakta olduğumuz sosyal projeler, binicilik derslerimiz, yüzme, doğayla, tarımla uğraşmamız her biri diğer ülkelere vermiş olduğumuz aslında izlenimden ötürü çok olumlu, e, sonuçlar doğurdu. Do-, yolumuzun doğru bir yol olduğunu çok daha fazla keşfetmiş olduk ve Avrupa Birliği'nin onayladığı en büyük projelerden bir tanesi oldu.